Eskitme yöntemiyle kuponu eskittim. Şimdi tarih daha da belirsiz. Tamam mı? Şimdi plan şu. Mürsel'i alıyorum, kuponu veriyorum. Eğer bir durum olursa siz de konuşlandığınız yerlerden fırlıyorsunuz, tamam mı? Ha, bir durum olmazsa müfik müfik dağılıyoruz.
Lan bana bak Sefaret. Eğer bu riskli planın sonunda Katip abim yaralanırsa... bak bu sefer affetmez seni oğlum. Bu sefer seni totondan vurur, böyle papatya gibi açılırsın.
Yo yo, bu sefer kabahatli olan benim. Mürsel benim yüzümden bu duruma düştü. Onu kurtarmak için elimden ne geliyorsa yapacağım.
İyi hadi arabaya.
Boncuk, ne diyeceğim? Eğer sığmazsa ben kucağa oturursun, tamam mı?
Doğru seni.
Tamam abi, tamam.
Neden oğlum? Yetersiz. Ben sana ağzını açma demedim mi ya? Sigortasız Ulvi. Yol ve yemek alınca yemeği yolda yiyen Ulvi. Allah Allah. Bakma öyle, ısırırım kaynatanı. Bin şu arabaya. Geldim ben.
Tamam, çıkıyoruz.
Ne yaptınız lan eniştenin gözüne imanı gevremişler. Panda gibi olmuş ay gibi olan.
Yorum yapma abisi. Enişte aynı. Birkaç gün dikkat edin dişi panda görmesin.
<laughs> Cevahir kurtar beni. Bunların espri anlayışı çok kötü. Korkumdan gülüyorum.
Konuşan hayvanlık yapma hoca. Sen de Cevahir misin, cengaver misin, her ne C vitaminiysen boşalt cepleri. Cep telefonu varsa kırat. Yoksa havaya at, ben vurayım.
Ah, Cevahir ya. Ben çok sıkıştım. Kahvaltı da etmedim.
Boş ver enişte, kahvaltı edince daha da çok sıkışırsın. Şimdi beyler, bakın. Loto kuponunuz burada. Alın kuponu, verin enişteyle senetleri gidelim.
Ver kuponu. Enişte tamam. Ama senetleri veremeyiz. Onlar bizim sigortamız. Katip peşimizi bırakmaz.
Bakın, olmadı şimdi. Bakın size 2 milyon liralık piyango veriyorum. Siz de enişte artı senetleri bana veriyorsunuz.
Silah bizde, can bizde. İstediğimizi yaparız.
Ah, Cevahir beni ne hallere düşürdün be. Kalender sıksana şuna bir tane, çok sinirlendim. Allah Allah, kendimi et parçası gibi hissediyorum. Sık!
Lala, Midilli. Siz Katip abimin yanında durun oğlum. Ben başka bir plan içerisindeyim.
Oğlum Bilo nereye gitti? Namaza mı gitti?
Şu an elimde gördüğünüz kupon tam tamına 2 milyon lira. Kuponu size veriyorum. Siz de bana enişte artı senetleri veriyorsunuz. Ve ben katibin sizin peşinize düşmeyeceğini şerefim ve haysiyetim üzerine garanti ediyorum. Bakın hacı abiler, 2 milyon lira babanızın bonusu değil.
Ver lan kuponu. Yadigar. Lan hiç tutmuş kupon gördün mü bak. Aba. Aferin lan hoca.
Tamam mı? Enişteyi verin.
Oha! İtmesene lan hayvancılık!
Al enişteni kaybol. Ama sana senet menet yok.
Olmaz, bir dakika. Senetler bana lazım. Olmadı enişteyi alın, senetleri verin lan.
Vallahi Cevahir, ben de onlardan olurum. Senin ağzını kırarım ha. Yeter be senden çektim.
Cevahir rahatsız mısın oğlum? Bırak senetleri gidelim hadi.
Çanak çömlek patladı, çıktık hacı.
Durun lan. Hani kimse yoktu? Dizilin şöyle.
Burada acayip bir kumpas var oğlum. Bence hepsini vuralım. Kurşuna dizelim.
Durun! Ateş etmeyin. Sakin. Ben bıraktım. Size gerçeği diyeceğim. O elinizdeki lotu bu hafta çekilecek. Sizi kandırdık oğlum. Tarihine bakın.
Lan!
Lan bir insanda hiç mi gaflet anı olmaz ya?
Kupon da yalan oldu. Kesin öldünüz lan.
Şehadet getirin çocuklar. Beni de affedin.
Çok dikkatli olabilirler ama yolun ortasında duruyorlar.
Gel!
Kalk, kalk, kalk.
Çok seviyorum seni koy Bilal. Çok kötü bir şoförsün.
Katip abim bana mali psikopat deyince çok içerlendim ya. Bu dengesizliğimi Katip abime ithaf ediyorum.
Yiğidim. Al kamçını.
Cevahir oğlum bu senetler için niye bu kadar ısrar ettin anlamış değilim. Bıraksan çoktan kurtulmuştuk. Mürsel kardeş senin talihine de ziyan ettik kusura bakma. Paranı hemen çek bir bankaya yatır.
Allah'ım ya Rabbim ya ben de para mara
Hadi oğlum gidelim, yoksa polisler gelecek ya da ben dil altına gideceğim. Hadi dağılın lan.
Nereye gidiyor lan? Ahlaksız! Ahlaksız! Ahlaksız!
Ulan helal olsun oğlum be. Sana güvenmiyordum ama vukuatta etkinmişsin. Her baba yiğit öyle silah tehdidinin önünde duramaz.
Ya amma yaptım be Katip abi be. Ya bu da bir şey mi ya? Benim dolu tankın namlusuna oturmuşluğum var.
Allah Allah, ben füzeye bindim, füzeye.
Mürsel. Oğlum nasılsın? Geçmiş olsun oğlum.
Teşekkürler Kutlusu Baba.
Kimmiş haydutlar?
Bu katip, bu da bizim Ha, beni kaçıranlar mı? Kim olacak? Katibin eski arkadaşları.
Yani gerçekten çok özür dilerim Mürsel kardeş.
Tamam, tamam oğlum. Boşuna özürlenme. Mürsel. Loto sana çıkmadı biliyorsun değil mi?
Aa! Oh my schnitzel. Mürsel'e çıkmamış mı? Aa!
Hadi evet, bilmiyormuş gibi yapma. İlk sen öğrendin ya. Sen dedin bana sana çıkmış gibi yap. Katiple ortak ol dedin.
Ki ben öyle bir şey demedim. Ben sana çıktığını hissettim. Neden 6. his var bende? O hissettim. 6.49.
Ya şimdi neden Katip abimle, neden bu Mürsel ortak olsun ki? Ya senin işe ihtiyacın mı var Pasifik?
Ortağın mevzu değil. Boncuk işi alsaydı şantiye uzağa gidecekti. Cem ortağım da fırsattan yararlanıp Zeyno'nun evine, iş yerine girecekti rahatça. <laughs>
Osman! Bu mamana silahı görünce beyni apse yaptı. Saçmalıyor.
Senin Allah belanı vermesin be. Az kaldı senin yüzünden Mürsel ölecekti. Yürü Mürsel yürü.
Yürü git lan!
Yazıklar olsun sana Cevahir. Oyuna getirdin gene hepimizi.
Demek uzaklaşmamı istiyor.
Demek Zeynep'i istiyordun.
Şimdi de uzaklaşmanızı istesem çok dibime girdiniz. Üç kafalı oldunuz birden.
Kaç numara? Hadi ya. Sen nerede gördün peki? Yok artık.
Anam ne demişler, ezi an çöp poşetini hazırla. Lan bana bak ezik. Oğlum sana reddedemeyeceğin çok süper bir teklifim var be. Bak benim çok zengin bir abim vardır. Emlak kralı Şevki. Biz ona aramızda Şevki Bey deriz. Sizin eve çok yüksek fiyat veriyor Şevki Bey. <laughs>
Senin şevkini kırarım öyle pişmemiş et gibi sırıtmanı. Ne sana ne de o boyfriendine verecek evimiz yok. Ayrıca sizin de Berra verecek paranız yok.
Ha. Demek öğrendin Berra'ya para verdiğimi. Berra affet ya. Her şeyi çocuğu için yaptı. Çocuğunu düşün be Cevo.
Merak etme, çocuğumu düşünüyorum zaten. İyi dinle şimdi beni. Berra boşayacağım, çocuğumun anası Zeynep olacak. Düğmelerine basmadan bas git şimdi koyu buton çabuk.
Zeynep benim çocuğumun anası olacak. Sen de benim çocuğuma abi diyeceksin. Neyse. Meselemiz çocuk değil. Ev. Bana bak oğlum. Evinizi bana satın, yoksa dayınızdan yarısını satın alırım evinizin.
Öyle bir girişimde bulunursan öyle bir dellenirim ki. Almanya'daki dayım bana dayı der, sen de cücüye dayı demek zorunda kalırsın Bilal. Bak oğlum, kimin köpekliğini yapıyorsan yap. Ama o sahibine söyle. Topunu sakın buraya kaçırmasın yoksa o topu keserim. Anladın mı beni? Koyu bili bili.
Aa, Kudüs'ü Baba karşı çıkar ama sizin boşanmanıza. Ben de karşı çıkarım. Yuvanı yıkma Ceva Kaptan. Ay!
Hadi kazasız belasız inşallah. Hadi bakayım. Murat abicim.
Hadi bakalım. Kaldır.
Hadi bakayım. Hop.
Hadi bakalım. Güle güle yine bekleriz.
Sağ olun. Allah razı olsun. Allah senden de razı olsun güzel abicim.
Eyvallah.
Sağ ol. Ver. Ay anam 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 anam. Buyur. Devlet abi senin de hakkın bu. Anam dur belli bir şey olmasın güzel abi.
Yavaş.
Şimdi biliyorum araban yok ama benzin pahalı bir şey. Satarsın mutfak masraflarını karşılarsın güzel abicim. Yalnız Devlet abicim gözünü seveyim evini kimseye ucuza verme. Unutma. Dip komşuluğumuz forever.
Sağ olasın Cevahir Bey oğlum. Allah razı olsun senden.
Hadi güle güle.
Tamam yavaş. Aman abi Devlet abiciğim.
Hacı, madem benzin pahalı niye satmıyoruz ya? Benim malım sana bulaştı. Aklı başına devşir.
Lan ne münasebıl, harekatsız Ulvi. Zenginden alıp güzele veren Ulvi. Oğlum kafayı çalıştırsana. Mahallemize Şevki diye bir kodaman gelince ben onu koyunun eş başkanı yapar mıyım hiç oğlum ya? Eş sesi yaparım. Kar amacı gütmeden. Şimdi beyler almadım diyen var mı? Ha? Yok. Tamam mı?
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, tamam. Tamam, tamam. Yeter sabah sabah bu kadar sevgi gösterisi ya. Tamam ya. Allah'ım hadi dağılın bakayım hadi.
Bu tipin ne lan? File vermişsin kendinden, fireli Bilal.
Ya ah, ezik. Bana bir kahveli soda yap da içeyim ya. Dün gece meyveli sülalesinin evindeydim biliyor musun? Ya <laughs> ne kadar da vitaminli bir aile ya. <laughs> Allah'ım, Katip abiyle sabaha kadar içtik ki kafamın içi çelik kapı gibi ya. Of.
Şimdi o çelik kapı gibi kafana takacaklar merceği.
Bilal, Şevki Bey seni görmek istiyor.
Neden?
Size emanet ettiği tanker boşaltılmış.
Bir dakika ya, bir dakika oğlum, olur mu öyle şey ya? Bir dakika. Ya tabii ki olur kardeşim. Siz o tankerin kapağını sabaha kadar açık tutarsanız uçar gider o benzin ya. Böyle bir şeyin olması mümkün değil. Ben bütün gece oradaydım.
Billahi benzinden önce sen uçmuşsun hacı. Sen daha az önce ben dün gece Zeyno'lardaydım demedin mi?
Ya olur mu oğlum? Ben bütün gece Katip abimle beraber bir pavyondaydık. Sabaha kadar kafayı çektik ya.
Demek ki o sırada hortumlamışlar tankeri. Bir dakika, bir dakika, dur. Memur bey götürün bunu.
Ya
Memur değiliz biz. Bilal, Şevki Bey'e götürüyorum seni.
Ya bir dakika güzelim, bir dakika. Siz bana boş tankeri gönderin, ben size dolu gönderirim. Boş tabağı geriye dolu olarak vermek adettendir. Fakirlik öldü mü oğlum? Nerelisin sen?
Sivas.
Neresinden?
Zara.
Zaralı. İşin gücün paralı. Vak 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 vak. O ne lan orada?
Koşsana oğlum peşinden, ne böyle? Koş yakala, koş yakala. Şerbetçi oğlum var ya, uzun bir aradan sonra hayatımda her şey yatay bir çizgide düz ilerliyor. İşler tıkırında. Bilal çukurunda, Berrak'la boşanıyoruz.
Acaba hayatımda ne eksik?
Ne eksik? Ben eksiğim tabii ki. <laughs> Hacı bak Seve'yi de boşarım tamam mı?
Allah.
Beraber böyle eve çıkarık. Bir de dershane yazıldı mı? Oh. <laughs>
Oğlum benim hayatımda Bambi yüzlüm eksik, senin hayatında da bir beyin eksik. Anladın mı? Ben gideyim bari eksiklerimi tamamlayayım. Hadi eyvallah.
Hani kardeşlik? Alacağın olsun.
O kadar değiştim ki harf uyumum. Misal sokakta bir hayvancağız görsem onu hemen alıyorum, koko matmazellere satıp hayvanlara eziyet ettirmiyorum ya.
Cevahir sen hakikaten bu kadar değiştiysen bir dizi operasyondan falan mı geçtin? Ameliyatla Mürsel mi oldun yoksa?
Ya kır şu dümenini, inelim çay bahçesine. Bak iki sokak sonra eczaya geleceğiz.
Cevahir.
He.
Cevahir mi? Cevahir sen misin?
Yine ne yaptın Cevahir?
Benim. Sen kimsin? Koyunun aşığı mı?
Hiç sırası değil ezik. Su koyma oğlum.
Bana bak evlat. Benim bir tanker benzinim kayıp ve sen almışsın. Ne yaptın?
Dağıttım ulan, dağıttım. Huni ve bidonlarla bir dağıtım ağı kurdum ve bütün mahalleliye dağıttım. Sen geleceksin mahallemize, pis işlerini çevireceksin. Ve bana atar yapacaksın. Ve ben bunu tutmayacağım, öyle mi?
Hanımefendiyi götürün. Hanımefendi kusura bakmayın, biraz sonra burada erkekler arası bir gövde müsabakası başlayacak. O çarpışırken erkeklerin kıllı pis gövdelerini görmek istemezsiniz değil mi? Lütfen.
Cevahir, Bilal hadi gidelim.
Ya yok, onlar suçlu. Gidemezler.
Tamam yüzlüm, hadi tamam sen git. Polisi ara. <clears throat> Hadi.
Şimdi bak. Şevki Bey.
Hı.
Şimdi sabahtan beri bana yani emir kipleriyle böyle acayip acayip tipleriyle yani şimdi goygoyculuk gibi olmasın ama birazdan burada çok büyük bir patırtı kopacak. Bence siz bu meseleyi unutun. Ve ne bileyim yarın bir ara gelir benzininizi alırsınız canım.
Kes ulan! Şimdi burada ikinizi de öldürürüm. Gider bir gün yatar çıkarım. Sizin hayatınızın değeri benim için bir gün.
Bir saniye.
Bir gün!
Bir saniye. Şimdi diyeceksin ki bir saniye ne? Senin hayatının değeri bir saniye.
Ne oldu lan? Ulan ben sizi... Bırakın lan! Bırak!
Cevahir! Cevahir buraya, buraya Cevahir! Cevahir sen! Dur, dur, sen! Sen!
Yatak odasına. Çabuk! Bana bak. Bunun içinde kırılacak eşyalar var. Sepli yere koy ha.
Ne yapıyorsun lan koyu pense? Yoksa yanımıza mı geçiyor?
Vallahi Devlet abiyi ikna ettim. Gerçi sizin gibi sürekli yaralanan bir ailenin yanında durmaktan tırsmış adam. <laughs> Artık komşu oluyoruz la. Komşu oğlu. Yakında sizin evin de yarısını alırsam ortaklaşa bir yaşam alanı oluştururuz belki mi de.
Eğer var ya bizim eve bir hallen, anandan emdiğin sütü senden sağarım. Al.
Size yol raporu vereyim. <laughs> Yayalar sizi. <laughs> Efendim. <laughs> FSM yoğun, Boyacıköy akıcı. Çünkü gül döktüm yavru ceylanımın yollarına.
<laughs> Oğlum, Bambi Yüzlüm'ün imtiyaz sahibi ve sorumlu yazı işleri müdürü benim. Kaderimiz birlikte ve aynı yerlerden yazılıyor. Hah. <laughs> Resimli bile. Al.
<laughs> Ver bakayım, ver. Heh, şöyle. Heh. Çok güzel çıktı. Resimliyim ve kaderimi kuşa kağıda bastırıyorum. Bugün Zeynep'e evlenme teklif ettim. Ve o da kabul etti. Çünkü sıkılmış artık bekarlıktan ve senin durmadan bir başkasıyla evlenip çocuk sahibi olmandan. İnanmıyorsan kendisine ve abisine sor.
Damat! Hazırlıklara başla. Düğüne müğüne de gerek yok.
Vay Kataya. Helal olsun ha. Bak Zeynep'i kakaladın. Darısı başına. Gerçi Demir abi <laughs> seninkini kaptıydı öyle değil mi ya? Sen vallahi sap dolmuşsun Kato. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Çık! Bizim lafı. Ha? Tezgahın arkasına çek. Çek tezgahını. Orada racan sapı var. Geç bakın.